Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta sizlerle birlikte bir gün geçirmeye çalışacağız. Ve onun yanında çok güzel evimi göstereceğim. Ve barınağımı, kardeşimin evi ama barınak. Evet, ilk geldiğimde End'e gitmeye çalıştım ama o nedense olmadı. Bana şeye yazarsınız. Minecraft'la ilgili çok şey bilmiyorum. Sonra oyuna yeni bir tane tavuk eklenmiş. Bir tane yeni inek eklenmiş. Bir sürü şey eklenmiş. Burada bahçem var. Bahçeden başlayalım. Bu ağaç ne zaman büyüdü kardeşim? Sonra burada bir tane daha ağaç var. O keseceğim onları. Böyle ben çiçeği falan yetiştiriyorum tarlada. Su koymadım. Yağmur yağıyor zaten çok. Burası benim evimin dışı. Ya dur, daha yukarıları göstermedik. Burada ben evimin üstüne çıkıp buradan hedef almaya çalışıyorum. Vuruyorum. Mağaramız var buralarda işte. Sonra burada, aa bak bu işte yeni eklenen inek. Sonra burayı da koymuştum. Evimin içinde de var hatta. Çatısı kardeşim. Sonra buraya geçerken ben basınç plakasına bakıyorum. Hiçbir yere dokunmayacağım. Böyle oyunlarımız var şu an takımı. Yeni takım böyle. Bayağı bir kastım. Burada eşyalarımız var. Yatağımız var. Dediğim gibi burada bir tane daha var. Dediğim gibi var. Burada kitap okuma yerim var. Okuyorum. Kitaplığımız var şu an. Kitaplık. Burada daha içinde deney yapıyorum ben. İçine zombi koymak ama bu buna değil. Böyle şey. Son kutularımız var. Yerlerimiz ışıklı. Şeyler var. Tam böyle var. İçinde bu var. Bu var. Sonra bu var. En yukarıda burada elmaslarımız falan var. Burada şekerli şeyler var. Alt tarafı burası da şey var. Tarlayla ilgili. Evet, devam ediyoruz. Bitti mi? Tamam. Tabii ki de bitti. Burası var daha. Buradan geçiyoruz. Geçiyoruz. Burada benim tavuk çiftliğim var arkadaşlar. Oo, yumurta var bayağı yumurta. Oo maşallah. Hayatta kalmadı. Oo kardeşim gel gel, nereye? Gel. Durun. Gelmeyin peşimden. Kanka siz orada getirdim.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Aa, evlendiler. Çocuk yaptılar. Besledik. Aa, yine çocuk yaptılar. Besle. Besle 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 besle. Ay yanlışlıkla oldu. Lan tavuklarım. Ben sizi seve. Oy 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 evleniyorlar maşallah. Allah analı babalı büyütsün inşallah. Hadi görüşürüz. Şöyle kapatayım da gelmesin. Evet, burası madenimiz. Devam edelim. Buradan geçiyoruz. Yine. Bu kadar. Evet, başlıyoruz. Market değil ya. Ayarlar. Hayatta kalma. Oyuna devam et. Evet, şimdi ilk arkadaşlar yumurtalara bakalım. Neler var içinde, neler çıkacak. Bir şey çıkmadı. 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 Aa, yavru çıktı bir tane. Maşallah çift. Bunu böyle oldu. Evet, buradan kemik tozlarımızı alalım. Hemen şu ağaçlarımızı falan büyütelim ekran. Aa, açıyorlar. Ne bu? Ne oldu şimdi, büyüdü. Ne işe yarayacak bu? Bunu getirelim. Şu. Ya yine mi? Ya. Ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yumurta. Yarım kötü ağaçları. Aa, şu ağaçları ağaç demişken lan! Yanlış kullandım.
Oldu. Şuraları yeşilleştirelim. Güzel bir çiçek çemasını. Tamam, yeter. Bir de mi gidelim? Onlar gelmeden. Arkadaşlar bu arada şey de değil. Böyle karakter. Arkadaşlar böyle eşyamız var. Ya canavarlar var. Şöyle. Arkadaşlar uyumak istemiyorum. O yüzden şuradan bir hile yapalım. Kaç kaç yaptığımı göremedim. Bundan en iyisi. Ben maden kazıyorum. Güzel bir yumurta. Aa evet, çok çıktı. Bebek. Acilen elmas bulmak. Kömüre şu an öyle bir ihtiyacım var ki anlatamam. Dağın içinde kristal çıkabilir. Çünkü dağın içindeyim şu an. Ya çıktığım yere bak. Hemen kapatalım şurayı. Alta doğru kazalım. O zaman merdiven yapmak lazım bize. Odun kasmak lazım. Odun kasalım. Ay arkadaşlar. Hem baltamızı alalım. Balta alalım. Oğlum kürek ne lan? Uzun elimizde bir ormana hiç ormana. Orman ne ya? Başka balta var mı?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim, ooo, ağacımız var doğru ya. Ses geliyor bir yerde. Beni ilgilendirmez. Korkuyorum iskeletten ya. Nerede şimdi öldürecek beni? Lan. Ne oldu öyle? Arkadaşlar ne olduğunu bilen söylesin. Aa. Ne oluyor öyle? Ne bu? Soyulmuş. Soyulmuş la. Bir şey yapamayız. Bir daha soymayacağım. Aa çubuk. Ağaç düştü. Lan. Ne ara ağaç var burada? Ağaç. Benim acil şeye gitmem lazım. Barınağa. Aa, size barınağa götürmem lazım. Şu odun bir şeye yaramıyor. Kırk taşları sonra toplarız. Zaten çok var.
Düşmeliyiz. Derken nereye koydum? İstersen her şey gider. Hayır. Hadi şuradan şuraya. Bak. Öldüm. Gelelim çıkıyoruz. Aa, alıyorum burası boş ya. Manzara boşluk. Kar yağıyor. Bir dakika. Aşağıda neden gözükmüyor? Kaç gündür kar yağıyor. Ne kar yağıyor? Şimdi ben buradan aşağı ineceğim. Meşale yapacağım. Buradan. Ha, bu ne lan? Yapmam ben bunu. Ben de yapmam bunu. Zaten ben yapmam. Karşı. Nasıl yapacağım? Hayır çocuk. O zaman ben ağaçlardan bunlardan nasıl yapacaktık? Şöyle koyuyorum. Dur dur şurada yapacağım. Şimdi en çok istediğim şey şu an şey bu. Ha, yapabiliyorsun. Ben mesela bunu yapacağım. Lan neredeydi olan? Ha, şurada. Olana kadar bu basıyorum 2 saat. Evet, 84 tane çubuk yapacağım. Nereden yapacağım? Meşale yapacağım. Meşale nasıl yapılıyor? Ha, kömür çok azımız var. O yüzden meşale yapamam. Şey yapacağım. Vagon yapacağım. Ray yapacağım. Böyle, böyle coaster olacak. Birisi mi geldi?
Lan! Arkamdaki görüntü. Puh. Sen neden buraya koyuyorsun onu? Deli. Ne yapıyorsun? Aşk mı yaşıyorum ben? Tamam. Redstone'umuz var mesela, yapabilirim. Neredeydi? All var. Alın. Tamam. Bu ne şey miydi? Bir tane bana yapsın. Dur, ışık mı veriyor? Ya. Şey gibi ya, trenlerin hareket etmesi için. Maşallah. Çalışıyor maşallah. Ben bunu saman yaptım. Sen yaptın. Kaç tane çıkıyor? Aa, çok az. Hep böyle istemek zorunda kalıyorum. Hep tek tek de alıp koyarım ben ya. Arkadaşım. Çocuk yani yapamam. Yağmur yağıyor, bu neymiş? Gece mi oldu anlamadım. Ya Allah'ım. Ya, gece değilmiş o zaman. Ya yine yapıyorum. Dur. Ne yapacağım? Burada ağaç. Sulamazı almamız lazım. Sulamazı almamız lazım. Nerede pusula? Pusula ne ya? Pusula. Pusu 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 kuruyoruz. Pusu pusu. Yerde arkada. Şu nerede?
Bakalım. Devam edelim. Akşam oluyor, Allah'ım şansıma bak. Ben çıktığımda akşam oluyor. Ya. Şimdi görsün. Lan! Hayırdır? Bulaşmayın. Yersiniz şapla. E ben 7 level değildim. Ha, ben önceden almakla ölmüştüm. Maşallah burası yumurta dünyası olmuş. Ne bereketliyiz. 11 maşallah. Lan! Gel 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 gel. Ben sana şimdi ne yapacağım göreceğim. Nerede benim ipim? İpim nerede? Gel lan. Dışarı mı çıktı? Creeper var. Lan! Patlatma. Yürü git. Yürü git. Öldürürüm seni. Ya Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Ya oğlum ya, oynamıyorum ben ya. Ya bu ne ya? Şansıma sıçayım ya. Kapat videoyu ya. Bu ne? Terk ediyorum ben bu evi. Yeni ev yaparım sonra kendime. Arkadaşlar, benden bu kadar. Ya bu ne ya?